Bu gece bu şehir üzerine damla damla yaşlar aktı. Gözlerden renklerin içinde yaşayıp giderken sevinenler sardı özlem. Görüyorlar, duyuyorlar ama bilmiyorlar. Geldiğin yeri sakın unutma çocuğum, yoksa küsebilir onlar, küser onlar.
Bu gri şehrin havasını bir çek içine. Hadi dön özüne, sorun çözülür he. Hara közüme de. Ben ağlamam, toz kaçtı benim bu gözüme de. Gezdim bak, tonla çeşit şehir var. Kimi sıcak, kimi sıkar, kimi de çokça sorun var. Şehrime bir bak, gökyüzünde ay, hisler özler ah. Kimi de beğenmez ki anlamam ulan bak. Taşına suyuna buraya bak, olamaz benzeri bir tane daha. Sokağa saran o çocuklar, doluyor sevinçler ve onca mutlu var, onca mutlu var. Sen de yık duvarlarını izle bak, kimini iyileştiren bir ilaç. Çabuk çek de bak, kaçar o ufkuda. Gözüme bak da anla lan, bu şehir adamı çekiyor bir mıknatıs lan. Bu şehir adamı çekiyor bir mıknatıs lan. Çekiyor bir mıknatıs lan. Kaldı aklım şehrimde, içimdeki özlemin sebebine. Bana yaramıyor hiçbir ilaç, çözümü değil. Ahmet Kaya haklı çıktı, zormuş epey. Kaldı aklım şehrimde, içimdeki özlemin sebebine. Bana yaramıyor hiçbir ilaç, çözümü değil. Ahmet Kaya haklı çıktı, zormuş epey.
Bu gece bu şehir üzerine damla damla yaşlar aktı. Gözlerden renklerin içinde yaşayıp giderken sevinenler sardı özlem. Görüyorlar, duyuyorlar ama bilmiyorlar. Geldiğin yeri sakın unutma çocuğum, yoksa küsebilir onlar, küser onlar.
Geldiğin yeri sakın unutma çocuğum, unutursan eğer özlemiyle dolar o ruhun. Dolar o ruhun, gözlerim şimdi ise kuru. Geldim yerin özlemiyle yanıp tutuşuyorum. Ah. Geriye giderek, anıya düşerek, içime dönerek bunu kim çözecek? Şehire dönüyorum, buradan gidiyorum, olamaz şehrim gibi yok. Şehrim gibi yok. Şehrim gibi yok. Şehrim gibi yok.
Bu gece bu şehir üzerine damla damla yaşlar aktı. Gözlerden renklerin içinde yaşayıp giderken sevinenler sardı özlem. Görüyorlar, duyuyorlar ama bilmiyorlar. Geldiğin yeri sakın unutma çocuğum, yoksa küsebilir onlar, küser onlar.